Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok kahvesi meşhur dalgona kahve yapacağız. Ama farklı yöntemler denedim. Bunları da sizinle paylaşacağım. Ama denedim, çok harika oldu. Mutlaka sizin de denemenizi istiyorum. Mis gibi oldu. Evet, şimdi üç fincan süt, sütümüzü ısıtıyoruz, ocağa koyduk. Altını açtık. üç fincan sütümüzü kaynatalım. Şimdi yapımına geçelim hemen. Malzemelerimiz bu şekilde. Üçü bir arada Nescafe ihtiyacımız var. O yüzden değişik dedim. Püf noktası bu. Ve ikinci püf noktası da sütle yapacağız. iki yemek kaşığı toz şekerimiz ve iki yemek kaşığı kahvemiz var. Normalde sıcak suyla yapıyorlar, iki yemek kaşığı suyla, ama biz sütle yapacağız. Farklı yöntem olan hem süt hem de üçü bir arada. Evet, sütümüzü ekleyelim kavanoza. Kahvemizi ekliyoruz. Şekerimizi ekleyelim. Ve güzelce biraz karıştıralım. Bunu biraz araştırdım. Ee, sanırım Yunanistan'da daha çok yapılıyormuş. Daha önceleri Yunanistan'da yapılıyormuş. Sonra TikTok'a geçmiş. Evet. Ama benim yaptığım bu sistemle aynı Starbucks kahvesi oluyor arkadaşlar. Çırpmaya başlayalım. İlk önce elle çırpma, çırpmışlar ama çok uzun işlem olduğu için daha sonra miksere geçmişler. Ama mikser tabii ki en mantıklısı olan, hem zamanımızı çalmıyor hem de daha kolay oluyor. Evet, çırpmaya devam edelim. Bakın yavaş yavaş olmaya başladı. Biraz daha karıştırmamız gerekiyor. Evet, renginden de anlaşıldığı üzere dalgonamız olmaya başladı. Biraz daha çırpalım. Bakın harika bir kıvam aldı. Tam da istediğim bu. Evet, üç tane fincan yapacağız. Bu iki tane Nescafe'yi üç fincana bölüştürüyoruz. Eşit bir şekilde.
Bu püf noktası bu kahvenin. Dalgonayı daha lezzetli bir hale getirdik. Evet, bölüştürdük kahvelerimizi. Şimdi sütümüzü alıyoruz. Kaynamış sütü görüyorsunuz, köpük köpük oldu. Onları bölüştürelim hemen fincanlarımıza. Biraz nazar oldu, döktüm ama olsun, temizleyelim hemen. Bölüştürdüm. Karıştıralım hemen. Şimdi dalgonamızı ekleyelim. Bakın tam da istediğim kıvam buydu. Yine eşit bir şekilde paylaştıralım. Şimdi yakından göstereyim size. Tam da istediğim kıvam bu. Hem Nescafe üçü bir arada ekliyoruz hem de sütle yapıyoruz. Bunu unutmayın. Kıvamı süper. Hatta Starbucks'taki kahvelere benziyor arkadaşlar. White Mocha'ya benzettim ben tadını. Bir de siz deneyin. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımı tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.